Şimdi gelelim hakkın konusu kişisel veriyi tanımlamaya. Kişisel veri uluslararası düzenlemelerle de uyumlu olacak şekilde kanunda belirli veya belirlenebilir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgi şeklinde tanımlanmıştır. Belirli veya belirlenebilir gerçek kişiyle ifade edilmek istenen eldeki verilerin herhangi bir şekilde bir gerçek kişiyle ilişkilendirilmek suretiyle o kişinin tanımlanması, tanımlanabilir hale getirilmesi ve kişinin içinde bulunduğu insanlardan ayırt edilmiş olması ifade edilmektedir. Bu doksan beş kırk altı sayılı direktifte tüm makul vasıtalar değerlendirildiğinde bir query'e, bir veriye ulaşılabiliyorsa artık belirli veya belirlenebilir gerçek bir kişiden ifade edildiği belirtilmiştir. Nitekim yine Avrupa Birliği Adalet Divanı iki bin üç tarihli bir kararında çalışma şartları ve ilgi alanları gibi kişiyi belirli kılabilecek tüm verilerin de kişisel veri olarak nitelendirileceğini ifade etmiştir. Bu kapsamda bir operatör şirketiyle telefon konuşmasında ya da telefon bankacılığında kişilerin telefon bankacılığında vermiş olduğu talimatlar seslerini içermiş olduğu için bir kişisel veri olarak nitelendirilebilecektir. Nitekim yine bir velayet davasında çocuğa ailesiyle ilgili bir çizim yaptırılması halinde bu çizim çocuğun duygularını içermesi nedeniyle de kurul tarafından kişisel veri olarak nitelendirilmektedir. Hatta bu çizimde eğer anne ve babanın aile içindeki davranışları anlaşılabiliyorsa artık bu çizimin anne ve babanın da kişisel verisi olacağı belirtilmiştir. Kişisel verinin bir diğer unsuru bilgiye baktığımızda ise kişiye ilişkin numerik, grafiksel, fotografik veya işitsel her türlü biçimdeki gizli yahut gizli olmayan kişiye ilişkin nesnel düşünce, niyet ve tahminlere ilişkin öznel ve hatta yanlış bilgiler olduğunu görebiliyoruz. Yani bilgi kanun kapsamında çok geniş ta- tanımlanmıştır arkadaşlar. Bilginin kişiye ilişkin olması ise verilerin belirli veya belirlenebilir bir kişinin davranışlarına, performanslarını değerlendirmek amacıyla toplanan herhangi bir verinin kullanıcıları, e, kullanılmış olmasının kişinin hakları ve e, menfaatleri üzerinde tesirde bulunması şeklinde tanımlayabiliriz. Bu noktada e, şundan bahsetmek istiyorum ki kişisel veriler arkadaşlar Türk hukukunda kişilik tam ve sağ doğmakla başlayıp ölümle sona erecektir. Dolayısıyla ölen kişilerin verileri kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında korunamayacaktır.